F P S oynuyorum.
Selamünaleyküm.
Tamam. Düzelteceğiz, maçı alacağız hadi, ben güveniyorum sana.
Salih Usta dönere yağ atıyor diyenler varmış.
Valo giriyor. Atıyor mu?
Ben, ben sıvı yağ katmıyorum. Ben sıvı yağı sadece ateşi harlamak için kullanıyorum.
Wow.
Amaçlı yalnızca ateşimi harlamak için kullanıyorum. Baba, burası Adana, yüreğir.
Chamber. Chamber.
Chamber kim lan?
Adanalı mısın? Doğruyu söyle.
Yok değilim.
Hadi lan.
Oğlum Chamber, Chamber var mı lan?
Oğlum oyunda Chamber mı var?
Pardon bak. Adam beni düzeltti. Siz niye bağırıyorsunuz oğlum hep birazdan? <laughs> Pardon.
Ne demek lan Chamber?
Şu iftar vakti bizi de yaktın lan. Bakıyorum ekran lan Chamber nerede diyorum amına koyayım.
Ba- Bir şey diyeceğim. Bende de oldu bu arada. Son dakikalara gelince biraz gitmeye başladı.
Acı atıyorum abi.
Ç Chamber Cypher. Ah be, güzel takımdı ya. Çok iyi takımdı ya. Mükemmeldi ya. Mükemmeldi.
Abi ne yaptın ya? Alacaktım en iyi oynadığım karakteri.
Harbi mi?
Harbi.
Mutel olun direkt, Mutel Efe'yi.
Beş kişi mi savunuyorlar? Beş kişi daha gelsin anca abileri.
Hadi beyler toparlanın. Bu bana lazım. Elimizde yok, elimizde yok.
Elimizde yok. Elimizde yok. Elinize vereyim o zaman. O yok, bu yok.
Bize vereyim o zaman.
O zaman.
Sayfadan ağır laflar. Chamber pardon.
Sayfa bir tane şarkı söyler misin?
Ben mi?
Evet sen.
Söyleyeyim mi?
Söyle. Ama güzel bir şey söylemen lazım.
Sen söyle ilk.
Sen söylersen ben de söyleyeceğim.
Hayır ilk sen söyle.
O zaman yok, olmaz. Anlaşamıyoruz
O zaman ben de yapmam. Direkt ölürsün böyle.
Ya kırıldım ama.
Lafı koydu abi.
Kırılırsın ama.
Ama kırıyorsun sen benim şekilde.
Biz insan, insanlar bizi çok kırdı, biz onları kırdık.
Vay. Peki Cypher seni kim kırdı?
Bak ben de öldüm.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum ne arıyorsun sen orada ya?
<laughs> Hey Cypher, sana bir şey diyeceğim.
Heh.
Bir tane şarkı söyler misin? Hoş geldin yorum.
Yana yana sevdik yolu, yana yana sevdik bazen.
Devamı yok mu?
Sen söyle onda.
Can.
O kadar ne biliyor?
<laughs> Hoş efendim efendim.
Hayır bil. Sen söyle biraz daha.
Savaşmayı bırakın. Tek kalsanız bile sonuna kadar savaşın.
Gerçekten. Cypher, benim bir tane kardeşim var küçücük, seninle konuşmak istiyor.
Konuşsun hadi.
Ama ismin ne, ismini söyleyin de öyle konuşsun.
Öyle.
Efendim?
Ya yalan atma be. Kendi sesini yapacaksın.
<laughs> Hayır yapmayacağım. Yan yana sevdik bazen yan yana.
Aynen. Senin bir efektin var.
E
Biraz fazla zeki galiba arkadaş.
İyi deneme.
sen çok mu zekisin ama?
Taşa.
Tam gelecek sen de
<laughs> Sen
Bak ben de öldüm.
gebereceksin şimdi.
de öldün.
Spike A'da düştü. Istıraba gerek yok.
Cypher en iyi oynayışını yapar mısın şimdi?
Tamam. Bu kadar oynayabiliyorum.
Hadi bakayım. En iyi oynayışını göster bana.
Tamam.
Eğer bela atarsan sana bin V P.
Elimden geleni yapacağım.
Kabul müsün?
Elimden geleni yaparım.
Ya.
Bir dakika, anlaşma yapacağız. Eğer bela atarsa bin V P'ye anlaşıyoruz, okey mi?
Ya bir sus ya.
Okey misin?
Cypher bir el bella atsana beş ses açıyorum.
Değilim. Abi sik.
Bak bu ara e, Reyna'da aşırı fazla skin var yani. Ve V P'si çok fazla. Ondan diyorum yani.
Ya sen beni bırakamam.
Neden? Sen beni sevmedin mi yoksa?
Yok sevmedim. İkide bir şarkı söyle diyorsun. Sen söyle.
Cypher şarkı söyle.
<laughs>
Ölme.
Cypher şarkı söyler misin?
Sıkıştır sıkıştır sıkıştır. Yoru da A F K sıkıştır şunu.
Sesini kapat.
O sesimizi kapattı.
Aa. Abi ben Cypher'ı çok seviyordum ya.
Kamera devre dışı.
Sıfır nasıl hareket oldu?
Motor'u sen nereye attın lan? Beyz var.
Bu taraftan. Hadi hadi hadi.
Dolduruyorum.
Alın size.
Kendime atıyorum resmen.
Gözlerini kapatalım.
Scorty benim. Bir dakika.
Ortada düşman, bir düşman kaldı.
Hızlı hızlı.
Scorty'nin bir ne ya? Sen Instagram'a istek mi attın bana? Ha, şeyden atmış.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Paraları harcayın.
Cypher. Ben, yay sen ben yayındayım, seni çekiyorum.
Cypher.
<laughs> Ya, senin de konuk olmanı istiyorum yayına. Olmak ister misin?
Cypher beni duyuyor musun? Beni de mutlu etmiş galiba.
Oo, cevap vermedi. <laughs> Hepimiz muhtemelen sanırım.
Galiba.
<laughs> Çocuğu üzdün ya. Hep niye çocuğu üzüyorsun sen, Re- üzüyorsun Reyna?
Çok özür dilerim. Cypher şarkı söylesene.
<laughs> Bak hala şarkı diyor ya çocuğa.
Bir düşman kaldı.
Hızlı hızlı.
Hadi bir de bıçak bıçak, hadi bıçak. Reis'e bıçak.
Hadi hadi hadi.
Helal lan sana. Hadi Reis'e bıçak bıçak.
Gelecek gelecek. Nerede oğlum bu?
Ah be, Via öldürdü.
Ben kaçar.
Taraf değiştiriliyor.
Bıçaklara da dikkat. Kan kaybı hiç iyi değil.
Hadi beyler toparlanın toparlanın, hadi be, alak şu maçı ya. Seri bir şekilde maçı açalım, hadi maçı alalım. B B L Valorant hoş geldin.
Dikkat! Hadi hadi hadi.
Benim be.
Öldüm öldüm. Ölümü gözümün önünde gördüm resmen.
Spike B'de düştü.
Ay nice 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 nice. Vurdun onu, vur onu.
Bir düşman kaldı.
Helal lan sana. Sen nesin be?
Burada da.
Ayakta kalan son oyun.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Hadi hadi. Helal lan sana.
Okay, Lamborghini Mercy. Yo, chick, she's
Çok kötü değildi.
Reyna şu bıçaklardan bana ne zaman veriyorsun dostum? <laughs> Reyna o benim ben.
Var olduğu zaman.
Ya Leon bir sus ya.
Ama Cypher hani sen beni mutelemiştin?
Ben kaçar.
Ya bir sus ama.
Bak küfür ediyor bak
Boşuna konuşuyorum.
Oy.
abo. Ramazan ayında küfür ediyor.
İnanamıyorum Cypher.
Bir sus ya.
Günaha giriyorsun ama bak.
Bak orucum. Yemin ederim yayınına da iş yaparım.
Şoke ol. Hadi hadi hadi.
Allah Allah.
Biz oruçlu değil miyiz kardeşim benim?
Biz de uğraşacağız ama sen niye bu kadar çok sinirlisin ki?
Ben kaçar. Şok ver.
Biraz agresifleşmişsin sen biraz.
Hızlı hızlı.
Neyse Cypher şarkı söylesene ya.
Hadi hadi hadi.
Spike A'da düştü.
Bu mute dedim diyor ya, mute atmayı da bilmiyor büyük ihtimal.
Çekilin yoldan.
Ayıp oluyor ama bak öyle deme çocuğa, ayıp oluyor. Ayıp olur öyle şeyler yapma. Aa.
Alın size.
Kamerayla kendisini izliyor çocuk.
Ben kaçar.
Bir düşman kaldı.
Hızlı hızlı.
Spike A'da düştü.
Hah.
Helal.
Biz de böyle biz de böyle acı pompalı şov.
Hadi hadi hadi.
Dolduruyorum.
Son sayı.
İster beş tane, ister elli tane. Bana fark.
<laughs> Cypher.
Cypher şu an çok sinirli Odin çekti.
Hadi hadi hadi.
<laughs> Ama ayıp lan, çocuğu sağ biraz oyununu oynasın ya. Sen de böyle yapma yani Reyna, ayıp yani ha, anlıyor musun?
Yani.
Çocuk oruçlu yani.
Cypher şarkı söylesene.
Ya bir sussanız amına koyduklarım ya. Bir susun ya.
Ya tam gaz kanka zaten. Allah Allah, neyi uzatıyorsun acaba? Hop. Ben yayın yapmıyorum kral, bana deme onu.
Beni unutma lan, <laughs> yayına giremiyorum şarjı.
Bana niye söylüyorsun o zaman? Evet konuşuyorum.
Ben, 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 ben direkt muteledim. <laughs> Ben direkt muteledim.
Engelleyebilir misin? Hayır.
Ortada biri var.
Hoş geldin.
Spike yerleştirildi.
Ben kaçar. Çok yavaşsın. Dikkat. Dikkat dikkat. Ben kaçar.
Bir düşman kaldı.
Yük kalmadı. Hızlı hızlı. Alın size. Çekilin yoldan.
Çöz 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 çöz.
İşe yarayacağını mı sandınız? Savunucular kazandı.
Bana bulaşmayın demiştim size.
Omun.
Güzeldi güzel.